Ertan kanalı Ertan, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, neydi lan adı? Ha, online kafa topu oynuyoruz. Yanımda Apo var. Apo'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, Apo'yla kapışacağız işte. Yolla gelsin.
Hadi.
Hop. Hoba hop. Apo var da kadın almış. Devam. Ben hiç seçmedim bile.
Hadi canım ya. Kullanmayacağım ben zaten. Ezikleri kullanmam.
Rahat ol.
Neyse koydum onları özelliği.
Aa ezikler ezik diyor ben. Ah.
Ne diyorsun lan?
Pardon abi.
Konuşma lan. Oy.
Zah. Lan.
İçeride içeride.
Değil. Biraz sesli konuşursan.
<clears throat> Ne?
<laughs>
<laughs> Bak golü yiyecek ha.
Hop lan ya. Dur. Kamera sana da açalım.
Bebesin abisi.
<laughs> Ne diyeyim dur.
Kendi kaleni açacağını söylesem. Ya vallahi önüme şart şeyi çıktı. Haydi lan.
Oo direkten.
Oo.
Yani bizde kadınlara gol olmaz kardeşim.
Niye at?
Atmam ya ben abicim ben ya.
Niye atmıyorsun?
Lan.
İçeride içeride.
Ben hala beş yaşındayım, ben öyle yapıyorum. Ben buraya araba alışverişine geldim. O ikinci maçta seni öldürürüm kardeşim. Lan rezil olduk lan. Nerede Abo üç yıldır oynuyor oyunu.
Ay şey. Daha dün başladık ha.
Ama sen üç yıldır bunu oynuyorsun. Şaka.
Sen benden önce bitirdin ha.
Evet. Ama oynamıyordum.
Vay be. Oynasaydın. Oynasaydın böyle ezik olmazdın.
Ben ilk yüze girdim lan bir kere. Hayırdır. Ama artık oynamayı unuttum. Oyunu bayağıdır oynamıyorum. Bugün yükledim oyunu şimdi.
Vallahi. Sallıyor.
Yani sallamıyorum lan.
Hı.
Oo çocuk on bir de. Oo açma.
Süreyi uzattın ha farkındaysan.
Sen mi?
Ee,
Belli.
bilerek uzattım. Biraz dağıtayım. <laughs>
Hoppa. Hayır. Neyse ikinci de erkek seç de erkeğe gelelim. Lan vurma.
Ağlama.
Hadi bir daha. Lan ne yapıyorsun?
Dur dur. Adam geliştiriyorum. Sen hangisisin? Sabri mi?
Ha. <laughs>
Gerçekte de öylesin zaten. <laughs>
Ha, ha bekle.
Kullan.
Hadi.
Hadi yolla ya.
Arkadaşlar.
Yollama gelmesin.
Şöyle elli elli.
Maç yap. yüzde elli yap kaleyi.
Ya yüz elli çok küçük oluyor oğlum öyle.
Merak ettim.
Mal şey minik kale var ya o olur.
Hı.
<laughs>
yüzde yetmiş beş yap. Dur ya.
Ya kullan kullan. Özel şutunu da kullan. Hadi. Hadi. Yeni mi sen beni? Ben kalemi büyüttüm sanıyorsun ya.
Lan küçülttü lan çocuk kalesini. Ee?
<laughs> Sen büyüttün ben de küçülteceğim dedim ya.
Oo.
Anca özel, özel şut kullan zaten. Ee,
Ama atıyorum yani. Hop.
daha kalmadı değil mi kullan, kullanacağın şey?
Hayır. Şurayı uzatma vardı. Onu da seçmedim.
Niye seçmedin? Hep ben mi kullanacağım o süreyi uzatmayı?
Ben hiç kullanmadım ki süreyi. Hop. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Hiç denemedim bile.
Artı on süre vereceğim.
on, on saniye mi?
Aha. kırk dokuz ve elli dokuz yapıyor.
Ben de on ben de on dakika sandım.
Efendim?
on dakika.
Aha. Pardon. Hızlandım gene atamazsın. Malsın çünkü.
Çünkü gelmedi ki top bana, Allah Allah.
Sen varsın ya, yapıyorsun.
Oğlum bu çok beleşçi ya. Ben çıkmayacağım kalemden. Bana ne oldu?
Çıkma bana ne? <laughs> Özenti.
Ee,
Hop git git git. Hemen, hemen fake, fake'i gördün ya. Ben nasıl kazıkladım seni?
ay e, oba. Oo.
Ama bile gol dedi yani. Yok. Şey demiyorum ben daha.
<laughs> Bu maçlar yaparız senle.
Kaybedecekler için. Eee. Ya az ne ya?
Kafa diye bir şey kalmadı. Be lan.
Var mı ya? O da goldü.
Maç bitti. Bir elle ayarlayalım biz.
Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Rezil olacaksın ama.
Devam de.
Rezil olacaksın. Bunu görme. Tek elle oynamaya gerek var mı? <laughs> Ne ya?
<laughs> Lütfen küfür yok.
Ters yöne götürüyorsun. Ne vuruyor? Oo.
Ne vuruyorsun? Vurayım mı sırtını? Ha?
<laughs>
Hadi sen ters yön oyna biraz. <laughs> Oha attı ya.
Hop. Benim dokunmatik bozuk için yapamıyorum.
Hı hı.
<laughs> Şaka şaka.
Yenilince hep sallıyorsun sen. Sen yok musun ya? Az değilsin. Kendi kalene atıyor. Hala kendi kalesine atıyor.
Dokunmatik bozuk, şaka lan şaka.
Kaç kaç? İkide bir ooo yapıyor.
Bilmem.
Oo. Boş kaleye attı. Ancak.
Atamadı diyecekti. Ciddiyim, atamadı diyecekti. Ciddiyim.
Hep ciddi zaten. Bir ciddi olduğunu göremedik yani. Aa. Öküz gibi topa giriyor yani. Hayvan gibi şey yapıyor yani. O top bende. Sabri ağlıyor.
<laughs> Ben de
<laughs> İçeride o golün güzelliğini golün güzelliğini videonun sonunda göreceksin.
Karim Benzema'yı seçeceğim. Ay başlarım. Bu hack ya. Yüzde yüz.
Ya hey hey. Hey hey. Hey, o kadar denedik ya yapamadık hey.
Ay, oğlum. Ben de bekliyorum.
Süreyi uzatamam. Aa, kaç oldu? Kaç oldu?
Bilmem. Kaç oldu?
on yazıyor orada ya. Yanlış görmüyorsun.
Ona kaç?
ona üç.
Buçuk. Üç buçuk ya, o goldü.
<laughs> Hayır git. Tabii kafama şeyler geldi.
Biraz da oyundan tanıtayım ben size.
Aynen.
Burada markette gidelim. Böyle antika antika şeyler var. Antikacı.
yüz altmış lirası var.
Böyle bu bedava.
Fuck yeah, house
Burada Arda Turan var. Kadın var. Kadın var. Balotelli var.
Rooney.
Rooney var. Ribery var.
Ribery.
İbrahimovic var. Kadın var. Bunu bilmiyorum. Bu ne biliyor musun?
Müller.
Be Gareth Bale lan bu. Neymar. Torres galiba.
Evet.
Bu ne?
Bilmem. Ama yanındaki Gerrard galiba.
Tipini çık.
Steven Gerrard.
Ronaldo
<laughs> Kızlar Ronaldo.
Ronaldo diyecektim. Yok bilmiyorum. Bilmiyorum. Messi. Ronaldo. Puyol galiba. Bu da bu ne?
<laughs> Bilmem.
Bilmiyorum. Sonra geçelim.
Atiba Hutchinson.
Maske var. Maske var. Spiderman var. Batman var. Şey neydi bunun adı?
Hızlı bir şey vardı ya.
Iron Man değil ya.
Hayır, hızlı bir şey vardı ya. Hmm.
Ay aklıma hiç gelmiyor.
Neydi Hız.
Dur bakacağım ben bak.
Ha Flash. Flash Flash.
Ha Flash var. Ha Flash var. Bu ne? Bilmiyorum.
O şey değil mi?
Şövalye var. Sonra Star Wars şeyi var. Ee, bunu ben bilmiyorum. Avatar bu. Örümcek Adam var. Bilmiyorum. Batman var. Mortal Kombat'taki şey. Iron Man.
Zombi.
Hulk galiba.
Hulk.
Şövalye. Ha bu Hulk.
O da Pikachu.
Pokemon. Pikachu. Bunu bilmiyorum. Ninja Cup.
Şey lan. Bu.
Bu.
Bilmiyorsun. Yüzüklerin Efendisi'nde oynuyor ya.
Ha.
<laughs> Hep küfür ediyor.
Ninja Kaplumbağalar. Bilmiyorum ama. Ninja Kaplumbağalar. Bunun adı?
Ona lan.
Bir hatırlayacağım ben.
Kara Şövalye. Şey at adam.
Yok ya. Atatam ne oğlum?
<laughs> Var.
Susmasa bile lan.
Ha evet. on milyar. Oha.
on trilyon.
Çüş. Trilyon.
Formalara bakalım, böyle var.
Abi şunu alın yanımdan.
Galatasaray'ın forması var.
Alın şunu yanımdan.
Trabzon.
Bak. Bunlar da iyi.
Beşiktaş.
Her düdükte rastgele bir özellik.
Tam dur ya, oralara bak.
Tüm şutlar ateşli gider. Her düdükte ortalık karışır.
Galatasaray falan. Dur lan şurada formaları tanıtıyoruz.
Özel güç kullanmak yasak.
İçinde oku. Noel Baba sakallı var işte. Böyle,
Akıllı mıdır nedir? <laughs> Hadi.
böyle değişik değişik var.
Hadi hadi.
Atkılılar var. Tüylüler var. Oo.
En sondakine baksana.
En sondaki de mübarek nedir acaba? Bilardo topu var.
Roket.
Kramponlara bakalım. Şöyle şöyle şöyle.
Ben de bakacağım.
Zaten çok bir şey yok yani. Hep aynılar.
Krampon en sondaki çok güzel.
Bak bak şu fena.
<laughs>
Ben bunu alacağım para biriktirip. Topuklu ayakkabı.
Yemin et.
En sondakine bakacağım. Kundura falan var.
Taksi. Taksi. En sondaki taksi.
Taksi mi?
Hmm. Bak. Ay bu ne? Kızım.
<laughs> Taksi. Hak et.
Bu ne lan? Oo bu fena.
Taksi var. Burada on bir dakika olmuş.
Ey! Illuminati tek göz. Hadi hadi.
Sonra şapkalar var bildiğiniz gibi.
Aha elmas kuyruğu var.
Burada Tag Life vardı burada bir yerde, dur.
Özel yetenekler var. Tag life mı? Tag life.
Tag Life.
Abi bu ne bok gibi şeyler var ya.
Şşş.
Üf, bu oyunu yapamam.
Kapı küfür yok. Tag Life vardı burada. Ha, Tag Life.
Görev.
İşte bugün videomuz bu kadar.
Ay! Yanıma top geldi.
Beğendiyseniz
Vur. Ay.
bugünlük, bugünlük video bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bye bye.